on beşinci konumuz El-Kabe. Ve zehbe İbrahimu ve âde ba'de zâlike. İbrahim Aleyhisselam gitti ve âde ba'de zâlike bir müddet sonra geri döndü. Ve erâde en yebniye beyten lillahi. Allah için bir ev inşa etmek istedi. Ve kânetil buyutu kesîreten. Evler çok idi. Ve mâ kâne beytun lillahi. Allah için bir ev yoktu. Nasıl bir ev? Ya'budûne fihillah. İçerisinde Allah'a ibadet edecekleri bir ev yoktu. Ve erâde İsmailu. İsmail Aleyhisselam istedi. En yebniye beyten lillahi ma'a validihi. Babasıyla beraber Allah için bir ev inşa etmek istedi. Ve nekale İbrahimu ve İsmailul hicarete minel cibali. İbrahim Aleyhisselam ve oğlu İsmail Aleyhisselam dağlardan taş taşıdılar. Ve kâne İbrahimu yebni el-Ka'bede biyedihi. İbrahim Aleyhisselam e, Kabe'yi eliyle inşa ediyordu. Ve kâne İsmailu yebni el-Ka'bete biyedihi. İsmail Aleyhisselam da aynı şekilde Kabe'yi eliyle inşa ediyordu. Ve kâne İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam idi. Yazkurullaha ve yed'u. Allah'ı zikrediyor ve dua ediyordu. Ve kâne İsmailu yezkurullaha ve yed'u. İsmail Aleyhisselam da Allah'ı zikrediyor ve dua ediyordu. Şöyle diyorlardı. Rabbena tekabbel minna. Ey Rabbimiz bizden kabul buyur. İnneke entes semi'ul alim. Muhakkak ki sen işitensin, bilensin. Ve tekabbelallahu min İbrahim ve İsmail'e. Allahu Teala İbrahim'den ve İsmail'den kabul etti. Ve bareke fil Ka'be. Kabe'yi mübarek kıldı. Nahnu neteveccehu ilel Ka'beti fi kulli salah. Biz her namazda Kabe'ye yöneliyoruz. Teveccehe, yeteveccehu, neteveccehu. Ve yusafirul müslimune ilel Ka'beti fi eyyamil hac. Ve Müslümanlar hac günlerinde Kabe'ye yolculuk ediyorlar. Ve yetufune bil Ka'beti. Kabe'yi tavaf ediyorlar. Ve yusallune indeha. Ve yanında namaz kılıyorlar. Barakallahu fil Kabe. Allah Kabe'yi mübarek kıldı. Ve tekabbele min İbrahim ve İsmail. İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'dan kabul etti. Sallallahu ala İbrahim ve sellem. Salat ve selam Hazreti İbrahim'in üzerine olsun. Sallallahu ala İsmail ve sellem. Salat ve selam Hazreti İsmail'in üzerine olsun. Ve sallallahu ala Muhammed ve sellem. Salat ve selam Hazreti Muhammed'in üzerine olsun.